Abi selamlar, ben Area 52. Şimdi size bir soru. Hiç ya bu adam ya da kadın çok samimi deyip sonra arkasından en büyük kazığı yediğiniz oldu mu? Olmuştur, olmuştur, inkar etmeyin. Hepimizin başına geliyor. Peki neden? Neden en usta yalancılar, en ciğerimizi sökenler, aynı zamanda en samimi, en bizden biri gibi görünenler oluyor? İşte bu videoda bu acayip paradoksu masaya yatıracağız. Hani o mahalledeki canım abim diyen ama borcunu asla ödemeyen esnaf var ya, ya da kanka valla aradım açmadın diyen arkadaş. İşte onların sırrını çözeceğiz. Bu işin içinde sadece üç kağıtçılık yok, çok daha derin mevzular var. Bu konuyu öyle yüzeysel, yalan kötüdür falan diye geçiştirmeyeceğim, merak etmeyin. Tam tersine işin dibine ineceğiz. Nörolojiden gireceğiz. Beynimiz bu samimiyet sinyallerini nasıl algılıyor, hangi kimyasallar devreye giriyor ona bakacağız. Sonra evrimsel biyolojiye dalacağız. Acaba atalarımız mağarada birbirine mamut hakkında yalan söylerken daha mı samimi görünüyordu? Sosyal psikoloji zaten konunun göbeğinde. Toplum içinde yalan söylemek bir yetenek mi, yoksa bir zorunluluk mu? Kültürel olarak da bakacağız. Bizim coğrafyada tatlı yalanlar neden bu kadar makbul? Kısacası, yalan ve samimiyet arasındaki bu ince, kaygan ve çoğu zaman görünmez çizgiyi her açıdan deşeceğiz. Hazırsanız, insan ilişkilerinin en karanlık ama en aydınlatıcı koridorlarından birine giriyoruz. Arkadaşlar, sosyal hayat dediğimiz şey aslında dev bir sahne. Shakespeare abimiz boşuna dememiş. Bütün dünya bir sahnedir diye. Hepimiz bu sahnede bir rol oynuyoruz. Kimi zaman patronuna yaranmaya çalışan fedakar elemanı, kimi zaman kayınvalidesine ellerine sağlık anneciğim, harika olmuş diyen iyi gelini oynuyoruz. İşte yalan, bu tiyatronun en önemli repliklerinden biri. Çünkü yalan çoğu zaman kötü niyetten değil, sosyal düzeni korumak, çatışmadan kaçınmak veya bir hedefe ulaşmak için söylenen bir stratejidir. Düşünsenize, arkadaşınızın yeni saç kesimi berbat olmuş. Kafana ne olmuş senin? Kuş mu yuva yapmış mı dersiniz? Yoksa aa çok yakışmış, değişiklik iyi gelmiş mi? İşte bu ikinci seçenek bir sosyal yağlayıcıdır. Yalan söyleyen kişi aslında bir performans sergiler ve bu performansı ne kadar iyi sergilerse o kadar inandırıcı olur. İşin ilginç yanı da burada başlıyor. Yalancı, yalanının ortaya çıkmasından korktuğu için normalde dürüst bir insanın göstermeyeceği kadar ekstra bir çaba içine girer. Gözlerinin içine daha derin bakar, daha sıcak gülümser, omzuna daha samimi bir şekilde dokunur. Yani rolünü o kadar benimser ki o an için o yalan onun gerçeği olur. Karşısındaki kişi de bu abartılı samimiyet gösterisinden etkilenir. Çünkü normal, dürüst bir insan ne gerek var bu kadar kasmaya diye düşünürken, yalancı o kasmanın hayati olduğunu bilir. Bu yüzden de daha hazırlıklı, daha provasını yapmış ve sonuç olarak daha samimi görünür.
Bu durumu bir aktörün rolüne hazırlanması gibi düşünebiliriz. İyi bir aktör, canlandırdığı karakterin tüm duygularını, düşüncelerini, motivasyonlarını anlar ve içselleştirir. Yalan söyleyen kişi de aslında bir nevi metod oyunculuğu yapar. Söyleyeceği yalana önce kendini inandırır. Ben aslında ona iyilik için yalan söylüyorum veya bu yalan kimseye zarar vermez gibi gerekçelerle kendi vicdanını rahatlatır. Bu içsel hazırlık dışarıya daha rahat, daha kendinden emin ve dolayısıyla daha samimi bir duruş olarak yansır. Karşısındaki kişi bu özenle hazırlanmış performansı gördüğünde bu kadar rahat olduğuna göre doğru söylüyor olmalı diye düşünür ve tuzağa düşer. Sosyal tiyatronun alkışları da genellikle en iyi oyunculara, yani en iyi yalancılara gider. Şimdi biraz beynimizin derinliklerine inelim. Beynimiz, hayatta kalmak için tasarlanmış inanılmaz bir makine. Ve bu makinenin en önemli görevlerinden biri, karşımızdaki insanın niyetini okumak. Güvenilir mi, tehlikeli mi, dost mu, düşman mı? Bunu anlamak için de sadece söylenen sözlere bakmaz. Asıl olay sözsüz iletişimde biter. Beden dili, ses tonu, göz teması, mimikler. Bunlar kelimelerden çok daha güçlü sinyallerdir. Çünkü bunları kontrol etmek, kelimeleri kontrol etmekten çok daha zordur. En azından biz öyle sanırız. Beynimiz içgüdüsel olarak sıcak bir gülümsemeyi, kendinden emin bir duruşu, sakin bir ses tonunu güven sinyali olarak kodlamıştır. İşte usta yalancının avantajı burada ortaya çıkıyor. Yalan söyleyen kişi sözlerinin zayıf olduğunu bilir. Bu yüzden açığı kapatmak için sözsüz iletişim kanallarına yüklenir. Normalden daha fazla göz teması kurar. Çünkü gözlerimin içine bakarak yalan söyleyemez herhalde diye düşüneceğimizi bilir. Ses tonunu daha güven verici, daha sakin bir tonda tutar. Çünkü panik veya heyecan ses tonundan hemen anlaşılır. Beden dilini daha açık ve rahat kullanır. Kollarını kavuşturmak yerine açar. Bize doğru hafifçe eğilir. Yani beynimizin güvenli olarak etiketlediği ne kadar sinyal varsa hepsini bir bir kullanır. Sonuç olarak beynimiz bir çelişkiyle karşı karşıya kalır. Bir yanda mantığımızın bu işte bir tuhaflık olabilir diyen cılız sesi, diğer yanda ise gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu ve içgüdülerimizin bu adam ya da kadın güvenilir diye bağırdığı güçlü sinyaller vardır. Çoğu zaman ilkel beynimiz galip gelir. Çünkü evrimsel olarak hızlı karar vermek ve sosyal sinyallere güvenmek hayatta kalma şansımızı artırmıştır. Yalancı, beynimizin bu kısa yollarını, bu zaaflarını çok iyi bilir ve onları bir enstrüman gibi çalar. Biz de o müziğe kapılır, sözlerin içeriğini sorgulamayı bırakır ve o samimi performansa ikna oluruz. Beynimiz aslında kandırılmak için değil, sosyal bağ kurmak için programlanmıştır ve yalancı bu programın açıklarından faydalanır.
Empatiyi hep iyi bir şey olarak biliriz, değil mi? Başkasının yerine kendini koyabilme, onun duygularını anlama yeteneği kulağa ne kadar harika geliyor. Ama madalyonun bir de karanlık yüzü var. Empati, aynı zamanda yalan söyleme sanatının en güçlü silahlarından biridir. Çünkü birine etkili bir yalan söyleyebilmek için önce o kişinin ne duymak istediğini, neye inanmaya meyilli olduğunu, korkularını, umutlarını, zayıf noktalarını çok iyi anlamanız gerekir. İşte bu, tam olarak empatinin tanımıdır. Usta bir yalancı aslında çok iyi bir empattır. Sadece bu yeteneğini iyilik için değil, manipülasyon için kullanır. Düşünün, bir satış elemanı size bir ürün satmaya çalışıyor. Önce sizinle sohbet eder, ihtiyaçlarınızı anlamaya çalışır. Çocuklar için mi bakıyorsunuz? Ah, benim de o yaşta bir yeğenim var. Ne kadar zorlandığınızı anlıyorum, der. İşte o an empati köprüsünü kurmuştur. Sizin duygusal durumunuzu anlamış ve kendisini sizinle aynı seviyeye getirmiştir. Bu noktadan sonra söyleyeceği yalanlar çok daha etkili olur. Çünkü size özel, sizin ihtiyaçlarınıza göre tasarlanmış yalanlar söyleyecektir. Bu ürün tam sizin çocuğunuzun gelişimine göre pedagoglar öneriyor gibi. Siz de beni anlayan biri tarafından önerildiği için bu yalana daha kolay inanırsınız. Bu durum, yalancının samimiyet algısını tavan yaptırır. Çünkü empati kuran kişi bize anlaşıldığımızı hissettirir. Ve anlaşılmak insanın en temel ihtiyaçlarından biridir. Biri bizim duygularımıza ayna tuttuğunda bize değer verdiğini, bizi önemsediğini düşünürüz. Yalancı bu ihtiyacı çok iyi sömürür. Sizinle aynı şeylere gülüyormuş gibi yapar, sizin dertlerinize üzülüyormuş gibi davranır. Bu sahte duygusal ortaklık aranızda hızla bir bağ oluşturur. Bu bağ kurulduktan sonra da mantık devre dışı kalır ve güven duygusu ön plana çıkar. Yani yalancı, empatisini bir anahtar gibi kullanarak kalbinizin ve zihninizin kapılarını açar, sonra da içeri girip istediğini alır. Empati, doğru ellerde bir şifa aracı, yanlış ellerde ise tehlikeli bir silahtır. Şimdi zamanda geriye gidelim, çok geriye. Atalarımızın savanlarda hayatta kalma mücadelesi verdiği zamanlara bir bakın. O dönemde dürüstlük her zaman en iyi politika mıydı? Pek sanmıyorum açıkçası. Diyelim ki bir grup avcı kıt kanaat bir mamut avladı. Gruptan biri daha büyük bir parça et saklamak için benim payım bu kadardı diye yalan söylerse, hayatta kalma ve soyunu devam ettirme şansı artar mı? Kesinlikle artar.
Veya rakip bir kabile yaklaştığında daha zayıf bir grup olduğundan daha kalabalık ve güçlüymüş gibi blöf yaparsa bu onları bir saldırıdan koruyabilir mi? Elbette. İşte yalan, en ilkel haliyle bir hayatta kalma stratejisidir. Evrimsel süreçte sadece fiziksel olarak güçlü olanlar değil, aynı zamanda sosyal olarak zeki olanlar da hayatta kalmıştır. Sosyal zekanın en önemli bileşenlerinden biri de aldatma ve aldatmayı anlama yeteneğidir. Gruptaki diğer üyeleri kendi çıkarları doğrultusunda manipüle edebilen, onları ikna edebilen bireyler, kaynaklara daha kolay ulaşmış, daha iyi eşler bulmuş ve genlerini bir sonraki nesle daha başarılı bir şekilde aktarmıştır. Yani yalan söyleme eğilimi bir bakıma genlerimize kodlanmış olabilir. Bu, herkes yalancıdır demek değil ama aldatma potansiyelinin insan doğasının bir parçası olduğu anlamına gelir. Peki, bu durumun samimiyetle ne ilgisi var? Eğer yalan söylemek evrimsel bir avantaj sağlıyorsa, bu yalanı başarılı kılan şey nedir? İnandırıcılık, yani samimi görünmek. Eğer atalarımızdan biri yalan söylerken eli ayağına dolaşıyor, gözlerini kaçırıyor, sesi titriyorsa, foyası hemen ortaya çıkar ve gruptan dışlanırdı. Bu da o dönemde ölümle eşdeğerdi. Dolayısıyla doğal seçilim sadece yalan söyleme yeteneğini değil, aynı zamanda yalan söylerken samimi ve güvenilir görünme yeteneğini de ödüllendirmiştir. En iyi yalancılar, yani en samimi görünenler, hayatta kalıp üremiş ve bu yeteneklerini biz torunlarına miras bırakmıştır. Bu yüzden bugün bile birinin samimiyetine kandığımızda aslında binlerce yıllık evrimsel bir programın tuzağına düşüyor olabiliriz. Yalan söylemeyi basit bir doğruyu söylememe eylemi olarak görmek büyük bir hata olur. Özellikle de başarılı inandırıcı yalanlardan bahsediyorsak. Usta işi bir yalan aslında karmaşık bir sosyal manipülasyon eylemidir ve yüksek düzeyde duygusal zeka gerektirir. Duygusal zeka nedir? Kendi duygularını anlama, yönetme ve başkalarının duygularını anlama, yorumlama ve etkileme yeteneğidir. Şimdi bu tanımı bir de yalancının perspektifinden düşünün. Yalan söylerken kendi içindeki stresi, korkuyu, suçluluk duygusunu yönetmek zorundadır. Soğukkanlı görünmelidir. Bu öz yönetimdir. Aynı zamanda karşısındaki kişinin ruh halini, beklentilerini, şüphelerini anlık olarak okumak zorundadır. Karşısındaki kaşını mı çattı? Hemen strateji değiştirmeli, belki daha şefkatli bir ton takınmalıdır. Gülümsedi mi? Doğru yolda olduğunu anlar ve o noktadan devam eder. Bu da sosyal farkındalıktır. Son olarak da bu topladığı verileri kullanarak karşısındakinin algısını ve davranışını istediği yönde şekillendirmelidir. Yani onu ikna etmelidir. Bu da ilişki yönetimidir.
Gördüğünüz gibi başarılı bir yalancı adeta bir duygusal zeka virtüözüdür. Bu yeteneğini kullanarak samimiyet sinyallerini bilinçli ve stratejik bir şekilde yayar. Bu yüzden düşük duygusal zekaya sahip birinin yalanı genellikle sırıtır. Patavatsız dediğimiz insanlar vardır ya, yalan söylemeye çalıştıklarında hemen anlaşılırlar çünkü karşı tarafın tepkilerini okuyamazlar ve kendi beden dillerini kontrol edemezler. Ama yüksek EQ'ya sahip bir manipülatör, samimiyeti bir kostüm gibi giyer. Ne zaman gülümseyeceğini, ne zaman dokunacağını, ne zaman endişeli bir ifade takınacağını çok iyi bilir. Bu sinyaller o kadar yerli yerinde ve doğaldır ki, beynimiz bunları gerçek samimiyetten ayırt etmekte zorlanır. Aslında izlediğimiz şey, özenle hesaplanmış bir performans olmasına rağmen biz bunu içten gelen doğal bir davranış zannederiz. Yalan, zeka işidir. Samimi görünen yalan ise duyusal zeka şaheseridir. Yalancının yarattığı o büyüleyici samimiyet hissi, ne kadar güçlü olursa olsun, aslında kumdan bir kaledir. İlk dalgada yıkılmaya mahkumdur. Çünkü yalanla kurulan samimiyet tek kullanımlıktır. O an için işe yarar, hedefi gerçekleştirir, karşı tarafı ikna eder. Ama üzerine sağlam bir ilişki inşa edilemez. Çünkü her samimiyet algısının nihai hedefi güven oluşturmaktır. Güven ise tutarlılık, dürüstlük ve zaman gerektiren, çok daha derin ve kırılgan bir duygudur. Yalanla atılan temel eninde sonunda çatlar. Düşünün, size çok samimi davranan ve bu sayede borç para alan bir arkadaşınız var. O an ona güvendiniz çünkü samimiyetine inandınız. Ama söz verdiği tarihte borcunu ödemediğinde ne olur? O samimiyet balonu patlar. Bir sonraki sefer size aynı sıcaklıkla yaklaştığında artık beyninizde alarm zilleri çalmaya başlar. Geçen sefer de böyle samimiydi ama sözünü tutmadı, dersiniz. İşte o an yalanla kurulan sahte samimiyetin büyüsü bozulur ve yerini şüpheye bırakır. Bir kere yalanı yakalanan birinin aynı kişi üzerinde tekrar aynı samimiyet etkisini yaratması neredeyse imkansızdır. Gerçek güven, yalanın yarattığı anlık parlamanın aksine zamanla ve deneyimle inşa edilir. İnsanların zor zamanlarınızda yanınızda olmasıyla, verdikleri sözleri tutmalarıyla, size karşı şeffaf ve açık olmalarıyla pekişir. Yalan ise bu güven binasının temeline konmuş bir dinamit gibidir. Patladığında sadece o anki ilişkiyi değil, gelecekte kurulabilecek tüm potansiyel bağları da yok eder. Bu yüzden yalancılar genellikle sürekli yeni hedefler, yeni kurbanlar ararlar. Çünkü bir yerde köprüleri yaktıklarında oraya geri dönemeyeceklerini bilirler. Yalanla kazanılan anlık samimiyet, uzun vadede kazanılacak gerçek güvenin her zaman en büyük düşmanıdır. O ince çizgi aşıldığında geri dönüşü çok zordur.
Peki yalan söylerken ve yalana maruz kalırken beynimizin içinde tam olarak neler oluyor? Hiç düşündünüz mü? Bilim bu konuda ne diyor? Gelin biraz da işin nörolojik boyutuna bakalım. Yalan söylemek aslında beynimiz için oldukça yorucu bir eylemdir. Çünkü beynin doğal eğilimi doğruyu söylemektir ve bu en az bilişsel çaba gerektiren yoldur. Yani yalan söylemek için beyin önce doğru bilgiyi bastırmak, sonra onun yerine alternatif bir senaryo uydurmak ve bu senaryonun tutarlılığını sürekli kontrol etmek zorundadır. Tüm bu işlemler, özellikle prefrontal korteks dediğimiz, beynin planlama, karar verme ve sosyal davranışları kontrol eden bölgesinde yoğun bir aktiviteye sebep olur. Ve bu yoğun aktivite beraberinde stresi getirir. Vücutta kortizol gibi stres hormonları salgılanır. İşte yalan makinesi, yani poligraf da tam olarak bu prensiple çalışır. Kalp atış hızı, kan basıncı, terleme gibi strese bağlı fizyolojik tepkileri ölçer. Ancak usta yalancılar, yani psikopatlar veya narsistler gibi kişilik bozukluklarına sahip olanlar, bu stres tepkilerini kontrol etme ya da hiç yaşamama konusunda çok daha başarılıdırlar. Onların beyinleri yalan söylerken daha az aktivasyon gösterir ve bu da onların neden bu kadar soğukkanlı ve inandırıcı olabildiğini açıklar. Yani onlar için yalan, bilişsel bir yük değil, adeta doğal bir araçtır. Peki dinleyicinin beyninde neler oluyor? Karşımızdaki kişiyi samimi olarak algıladığımızda beynimizde bambaşka kimyasallar devreye giriyor. Özellikle oksitosin, yani bağlanma hormonu veya aşk hormonu olarak bilinen nörotransmitter salgılanıyor. Oksitosin, sosyal bağları güçlendirir, güven duygusunu artırır ve bizi karşımızdakine karşı daha işbirlikçi yapar. Yalancının sergilediği sıcaklık, empati ve güven verici beden dili, bizim beynimizde bu oksitosin salınımını tetikler. Beynimiz, bu kişi güvenli, onunla bağ kurabilirim sinyali alır ve gardını indirir. Yani bir yanda yalan söyleyenin stresle ve bilişsel yükle boğuşan ya da boğuşmayan beyni, diğer yanda ise samimiyet sinyalleriyle oksitosin banyosu yapan ve kendini güvende hisseden dinleyicinin beyni vardır. Bu nörokimyasal asimetri, yalanın neden bu kadar etkili olabildiğinin en temel açıklamasıdır. Geldik günümüze, yani sosyal medya çağına. Eğer sosyal hayat bir tiyatro sahnesi ise, sosyal medya o sahnenin en büyük, en kalabalık ve en sahte dekorlarla dolu olanıdır. Instagram, TikTok, Facebook. Bu platformlar yalan ve gerçek arasındaki sınırları hiç olmadığı kadar bulanıklaştırdı.
Herkes en mutlu anını, en güzel fotoğrafını, en başarılı projesini paylaşıyor. Kimse bugün de yataktan çıkmak istemedim veya patronumla fena kapıştım diye post atmıyor. Herkesin hayatı mükemmel, herkes çok mutlu, herkes çok samimi. Ama bu özenle kurgulanmış bir samimiyet, filtrelenmiş bir gerçeklik. Bu platformlar yalan söylemeyi ve sahte bir imaj yaratmayı çok kolaylaştırdı. Birkaç dokunuşla sivilcelerinizi yok edebilir, olduğunuzdan daha zayıf görünebilir, lüks bir mekanda check-in yaparak aslında evde otururken farklı bir hayat yaşıyormuş gibi gösterebilirsiniz. Influencer kültürü bu sahte samimiyeti adeta bir mesleğe dönüştürdü. Takipçileriyle canlarım, ciğerlerim diye konuşan, onlara en içten tavsiyelerini veren bu insanlar aslında çoğu zaman sadece para kazanmak için bir ürünü veya hizmeti pazarlıyorlar. O samimi tavsiyenin arkasında markalarla yapılmış ticari anlaşmalar, yani devasa bir yalan yatıyor. Bu durumun toplumsal sonuçları ise oldukça ağır. Sürekli olarak bu kurgulanmış, mükemmel ve sahte samimiyet bombardımanına maruz kalmak, insanlarda iki temel soruna yol açıyor. Birincisi, kendi hayatlarına karşı bir tatminsizlik ve yetersizlik hissi. Herkesin hayatı ne kadar güzel, bir tek benimki mi sıkıcı düşüncesi, depresyon ve anksiyeteyi tetikliyor. İkincisi ise derin bir toplumsal güvensizlik. Artık kimin gerçekten samimi, kimin rol yaptığını ayırt etmekte zorlanıyoruz. Herkesin bir ajandası olabileceğinden şüpheleniyoruz. Sosyal medya, insanları birbirine bağlamak için yola çıkmışken, yarattığı bu sahte samimiyet kültürüyle aslında bizi birbirimizden daha da çok şüphelenir hale getiriyor ve gerçek bağları kurmayı zorlaştırıyor. Şimdiye kadar hep sahte samimiyetten, yalanın yarattığı illüzyondan bahsettik. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Gerçek samimiyet nedir ve nasıl kurulur? Gerçek samimiyet, yalanın tam zıttı bir temel üzerine kuruludur. Dürüstlük, açıklık ve en önemlisi kırılganlık. Evet, yanlış duymadınız, kırılganlık. Yani kusurlarımızı, korkularımızı, zayıflıklarımızı saklamak yerine güvendiğimiz insanlara açabilme cesaretidir. Yalancı, mükemmel bir maske takarken gerçekten samimi olan kişi maskesini çıkarmayı göze alabilendir. Ben her şeyi bilmem, ben de hata yaparım, şu konuda endişeliyim diyebilmektir. Gerçek samimiyet bir performans değildir, bir varoluş biçimidir. Anlık bir etki yaratmak için hesaplanmış jestler içermez. Aksine, tutarlı ve zamanla gelişen bir güvene dayanır. Karşınızdaki insanın iyi günde de kötü günde de aynı kişi olacağını bilmektir. Sizin yanınızdayken farklı, başkalarının yanındayken farklı konuşmayacağına inanmaktır.
Bu tür bir bağ, yalanın yarattığı o anlık heyecan ve çekiciliği sunmayabilir. Hatta bazen sıkıcı bile gelebilir. Çünkü gerçek samimiyet, kusurlarla, anlaşmazlıklarla, zor konuşmalarla doludur. Mükemmel değildir. Çünkü insan mükemmel değildir. İşte tam da bu yüzden yalanın yarattığı o pürüzsüz, cilalı samimiyet bize bazen daha çekici gelir. Çünkü daha kolaydır. Bizi zorlamaz, konfor alanımızdan çıkarmaz. Bize duymak istediklerimizi söyler. Gerçek samimiyet ise çaba gerektirir. Hem kendimizi açmak için cesaret, hem de karşımızdakinin kusurlarını kabul etmek için anlayış ister. Ama günün sonunda yalanla kurulan sahte bağlar birer birer koparken, gerçek samimiyetle, o kırılganlıkla, o dürüstlükle örülmüş ilişkiler ayakta kalır. Biri havai fişek gösterisi gibidir, parlak ama geçici. Diğeri ise bir meşe ağacı gibidir. Yavaş büyür ama kökleri derindir ve en sert fırtınalara bile dayanır. Geldik yolun sonuna. Tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, karşımıza oldukça karmaşık bir tablo çıkıyor. Yalan söylemek sadece ahlaki bir zayıflık değil, aynı zamanda evrimsel kökenleri olan, yüksek duygusal zeka gerektiren ve sosyal hayatta bir strateji olarak kullanılabilen karmaşık bir yetenektir. Ve bu yeteneğin en büyük numarası, kendini samimiyet kılığına sokabilmesidir. Yalancı, beynimizin güvene ve sosyal bağa olan açlığını kullanarak bizi ikna etmek için özenle hazırlanmış bir performans sergiler. Empati kurar, beden dilini ustaca kullanır ve tam da duymak istediğimiz şeyleri söyler. Bu performans o kadar başarılı olabilir ki, anlık olarak gerçek samimiyetten çok daha etkileyici ve çekici görünebilir. Bize anlaşıldığımızı, değer verildiğimizi hissettirir. Ancak bu tehlikeli bir illüzyondur. Yalan üzerine kurulan samimiyet, doğası gereği geçicidir ve eninde sonunda güveni yıkar. Uzun vadede gerçek ve kalıcı bağlar ancak dürüstlük, açıklık ve kırılganlık gibi daha zorlu ama daha sağlam temeller üzerine inşa edilebilir. Yalan kısa vadede kazandırıyor gibi görünse de uzun vadede her zaman kaybettirir. En başta da insan ilişkilerinin en değerli hazinesi olan güveni. Bu paradoksu, yani yalanın nasıl samimi görünebildiğini anlamak bize ne kazandırır? Çok şey. Öncelikle daha bilinçli bir sosyal oyuncu olmamızı sağlar. Karşımızdakinin sözlerinden çok tutarlılığına ve eylemlerine bakmayı öğreniriz. Aşırı ve ani samimiyet gösterilerine karşı daha şüpheci ama makul bir yaklaşım geliştirebiliriz. Ama daha da önemlisi, kendimizi tanımamıza yardımcı olur. Biz ne zaman küçük, beyaz yalanlara başvuruyoruz? Başkalarını memnun etmek için mi? Çatışmadan kaçmak için mi? Kendi samimiyetimiz ne kadar gerçek, ne kadar rol? Bu karmaşık ilişkiyi çözdükçe hem kendimizle hem de çevremizle daha dürüst ve daha derin bağlar kurma yolunda önemli bir adım atmış oluruz.
Evet arkadaşlar, bugün insan doğasının en çelişkili ve en büyüleyici alanlarından birine, yalan ve samimiyetin dansına daldık. Gördük ki en iyi yalancılar genellikle en samimi görünenlerdir. Çünkü yalan bir zeka ve performans işidir. Ama aynı zamanda gördük ki bu performansın yarattığı etki ne kadar güçlü olursa olsun eninde sonunda sahte olduğu ortaya çıkar ve yerini güvensizliğe bırakır. Yalanla kurulan bağlar kağıttan, dürüstlükle kurulanlar ise çeliktendir. Bu karmaşık ilişkiyi anlamak, sadece kim yalancı, kim değil diye etrafı kolaçan etmek için değil, çok daha derin bir sebeple önemli. Bu paradoksu anlamak, öncelikle kendi içimize bir ayna tutmamızı sağlar. Kendi davranışlarımızı, motivasyonlarımızı, sosyal maskelerimizi sorgulamamıza neden olur. Ben ne kadar dürüstüm? Benim samimiyetim ne kadar gerçek sorularını sormak, kişisel gelişim yolculuğunun en önemli adımlarından biridir. Kendimizi anladıkça, başkalarını yargılamak yerine onları anlamaya daha açık hale geliriz. İnsanların neden yalana başvurduğunu, bunun arkasındaki korkuları, ihtiyaçları ve stratejileri gördükçe, insan ilişkilerine daha bilgece ve şefkatli bir yerden yaklaşabiliriz. Sonuç olarak, bu video birilerini yalancı diye etiketlemek için değil, insan denen o muhteşem ve karmaşık varlığı biraz daha iyi tanımak içindi. Yalan ve samimiyet arasındaki bu ince çizgide yürümeyi öğrendikçe, hem kendimizle hem de çevremizdekilerle daha sağlıklı, daha gerçek ve daha anlamlı ilişkiler kurabiliriz. Unutmayın, en değerli bağlar, maskeler düştüğünde başlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Erya Eyyıkı. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.